Merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, BIST yüz endeksi dokuz bin puanın hemen üzerinde dokuz bin kırk dört puanla kapattı. Gün içerisinde dokuz bin kırk dört puanında altına saldığı anlar oldu. dokuz bin, sekiz, sekiz bin dokuz yüz seksen dört puana kadar geriledi. Sonra kapanışa doğru hafif bir toplamayla beraber dokuz bin kırk dört puanın üzerinde kapatmayı e, günü tamamladı. E, başardı demek çok da öyle başarılı bir durum söz konusu değil. İşlem hacmine baktığımızda bugün yaşanan işlem hacmi iki yüz milyarlık işlem hacmi var. Oldukça da yüksek bir işlem hacminden bahsedebiliriz. Aracı kurum dağılımına baktığımızda en çok alım yapan kurum bugün. Bugün alım tarafında kimler var ona bakalım. En çok alım Akbank tarafından iki nokta bir milyarlık alım. Daha sonra Deniz'den bir nokta dört milyar, Yapı Kredi bir milyar, Oyak'tan dokuz yüz milyon, Meksa'dan sekiz yüz altmış milyon. Satış tarafında ise Bankof dört nokta iki milyarlık satışı var. Özellikle e, gün içerisinde son iki saate kadar İş Bankası'nın satışları en yüksek seviyedeydi ama son saniyelerde Bankof'un dört nokta iki milyarlık satışı, yani burada e, iki nokta altı milyar İş Bankası vardı. iki milyar civarında da Bankof vardı. Kapanışa doğru Bankof iki milyarlık daha satış yaptı. H S B C bir milyar altı yüz elli milyonluk satışı var. Halka arz hisselerine baktığımızda e, Gülermak, Ege Yapı, Armada, Binbin, Bahadır Kimya hiç de fena kapatmadı. Buz girişim yüzde beş. Balsu taban yaptı. Tabanda ama sadece kırk altı bin lot var. Hatta tabanın üstünde on üç seksen birde bile elli bin lotta daha fazla satıcı var. İş Bankası yüz seksen bin lot almış. Yatırım Finansman iki yüz elli yedi bin lot. Bankof yüz seksen bin lot satmış. Bulls girişim sermayesi bir milyon dört yüz yetmiş dört bin lot alıcılı, bir milyon yüz elli beş bin lot satıcılı. Ünlü bir nokta altı milyon, Bulls bir nokta iki milyon almış. Satan Akbank dokuz yüz otuz sekiz bin lot satmış. Kalyon P V tabana çok yakın şekilde kapattı. Tabana kadar yirmi sekiz bin lot alış var. Satış tarafında on kademede üç yüz altmış sekiz bin lota satış yazılmış. Şeker yüz otuz bin lot sat, alırken garantide üç yüz bin lot satmış. Enda Enerji taban, tabanda, e, taban kapatmadı ama e, beş bin yüz doksan bir lot alıcı. Özellikle satış tarafında on bir yirmi sekizde üç yüz doksan bin lotu göstermek istiyorum. on iki otuza kadar bir milyon yüz altmış dört bin lotta satış yazılmış. Akbank yüz kırk altı bin lot alırken Bankof'ta üç yüz yedi bin lot satmış burada. Vişne Madencilik taban, tabanda yüz elli iki bin lot var. Tera elli sekiz bin lot alırken Bankof'ta otuz sekiz bin lot satmış. Destek Finans Faktoring taban, tabanda yüz altmış bin lot var. Osmanlı yirmi yedi bin lot alırken Bankof'ta kırk üç bin lot satmış burada.
Bigen'e bakalım. Bigen'de de bir milyon yüz kırk üç bin lot alıcı, sekiz yüz elli bin lot satıcılı. Info dört yüz on yedi bin lot almış. Bankof üç yüz yirmi bin lot satmış. Seranit Granit taban tabanda altmış altı bin lot var. Yapı Kredi üç yüz kırk bin lot almış. Bankof iki yüz seksen bin lot almış. Satan T E B altı yüz on bin lot satmış. Mopaş'a bakalım. Mopaş'ta taban yapanların içerisinde yüz on dört bin lot var tabanda. Info iki nokta dört milyon lot alırken Akbank iki buçuk milyon lot satmış Mopaş'ta. Akfen İnşaat tabana kadar yüz otuz dört bin lot alış yazılmış. Satış tarafında bir milyon iki yüz otuz üç bin lot da satıcılı. Info sekiz yüz elli bin lot almış. Gedik yedi yüz yirmi beş bin lot satmış burada. Gülermak'a bakalım. dört yüz yetmiş altı bin lot alıcılı, yüz yetmiş altı bin lot da satıcılı. Nispeten yani yatay kapattı. Bugün hiç etkilenmedi. Günü sağlam tarafta tuttu diyebiliriz. Tera beş yüz bin lot almış. Satan İş Bankası yüz otuz üç bin lot, Garanti seksen bin lot satmış. Yine günün sağlam hisselerinden Ege Yapı Gayrimenkul yüzde bir e, düşüşle kapattı. yedi yüz yirmi bin lot alıcılı, beş yüz yedi bin lot satıcılı. Buz yedi yüz bin lot almış. Garanti dört yüz seksen sekiz bin lot, Bankof üç yüz yetmiş bin lot satmış. Armada Gıda yüzde üç yine günün sağlam hisselerinden diyebiliriz. Yani yüzde üç düşen hisseye sağlam diyoruz. Böyle bir gün yaşıyoruz. yüz on dört bin lot alıcılı, iki yüz bin lot satıcılı. T E B yüz yetmiş altı bin lot almış. Vakıf'ta yetmiş dokuz bin lot satmış. Bankof kırk yedi bin lot satmış. Bu arada C H P de e, olağanüstü kurultay kararı aldı. E, olağanüstü kurultay kararı almasının sebebi şu. Eğer kayyum atamasının önüne geçmek için olağanüstü kurultay kararı alabiliyorsunuz ve kayyum atamasının önüne geçiyorsunuz. Yine Büyükşehir Belediyesi'nde de e, kayyum atama söz konusu. Eğer Büyükşehir Belediyesi e, burada tabii ki mahkeme kayyum atayabiliyor. Savcı değil de mahkeme kayyum atarsa Büyükşehir Belediyesi'ne, yine Büyükşehir Belediyesi kurultay kararı alırsa burada da kayyum e, e, mahkemenin almış olduğu karar hükümsüz oluyor ve açığa düşüyor ve e, burada da kayyum e, atama söz konusu olmuyor. Böyle de bir durum var. Evet, diğer ise Ege Yapı'ya baktık. Armada Sümer Varlık Yönetimi yüzde dört nokta altılık yükseliş var. sekiz yüz yetmiş dört bin lot alıcılı, dört yüz otuz bin lot satıcılı. Invest A Z dokuz yüz yirmi altı bin lot almış. Bankof üç yüz altmış yedi bin lot satmış burada. Çağdaş Cam'a bakalım. yüzde sekiz nokta iki düşüşte yüz seksen iki bin lot alıcılı, üç yüz yirmi altı bin lot satıcılı. Meksa üç yüz otuz altı bin lot almış. Bankof iki yüz doksan iki bin lot satmış burada. Şöyle bakalım. Kıraç Galvaniz tabana yakın şekilde kapatmış. yirmi beş bin lot var tabana kadar. iki yüz on iki bin lot da alış tarafında. Piramit dört yüz seksen bin lot almış. Bankof yüz elli altı bin lot satmış. Yine Bahadır Kimya biraz sağlam durmuş. altmış bin lot alıcılı, yüz otuz iki bin lot satıcılı. Yatırım Finansman yüz elli bin lot almış. Tera'da elli altı bin lot satmış. Makim son saniye e, pay alım kararıyla beraber, hatta şöyle göstereyim hareketi. Bakın şuradan on beş yetmişten hareket bir başlıyor. Bir anda on yedi yirmi üçe kadar gidiyor ve artı kapattı günü. Marbaş doksan bin lot almış. Satan Bankof seksen altı bin lot satmış burada. Horoz Lojistik tabanla kapatıyor. on bir bin lot var alış tarafında. Satış tarafında ise yüz elli sekiz bin lot var. T E B yüz beş bin lot almış. Kuveyt Türk iki yüz bin lot satmış burada. Altın Kılıç Gıda tabanla. Tabanda yüz doksan yedi bin lot var. Tera beş yüz bin lot almış. Bankof iki yüz doksan altı bin lot satmış burada. Altınay Savunma nispeten birazcık daha iyi durumda kapatıyor. beş yüz yetmiş bin lot alıcılı, bir milyon lot satıcılı. Akbank sekiz yüz yirmi bin lot almış. Bankof bir nokta dört milyon lot satmış. Koç M T'ye bakalım. üç yüz otuz üç bin lot alıcılı, iki yüz altmış dört bin lot satıcılı. Yine Entra ve Odin nispeten sağlam kalmış. Entra yüzde bir buçuk düşmüş. bir nokta altı milyon lot alıcılı, iki nokta üç milyon lot satıcılı. İş Bankası üç milyon iki yüz kırk bin lot almış. Garanti bir milyon lot satmış. Odin Teknoloji'ye bakalım. Son saniyelerde mi yükselmiş? Evet, bu da sanki karanlık odada yükselmiş. Akbank bir nokta yedi milyon almış. Q N B bir milyon, Bankof'ta beş yüz seksen bin lot satmış burada. Yine Patek, bu da son saniyelerde yükselen hisselerden. Şöyle göstermek istiyorum, bakın. Pasifik Teknoloji yüzde bir nokta bir düştü. iki yüz doksan beş bin lot alıcılı, yedi yüz elli bin lot satıcılı ama yani, e, yetmiş altı yetmiş beş kademesinde üç yüz seksen dört bin lot var. Akbank iki nokta iki milyon almış. Satan Q N B yedi yüz bin lot satmış Patek'te. Oba Makarna taban. on altı bin lot var tabanda. E, Q N B seksen bin lot almış. İş Bankası iki yüz seksen yedi bin lot satmış. Artemis'te taban. Tabanda üç yüz dokuz bin lot var. Evet, şöyle bir baktık arkadaşlar dikkat çekenlere. Baydöner'de de kırk dokuz bin lot alış tarafında, yüz elli sekiz bin lot satış tarafında. Durum biraz iç açıcı değil, değil. Bakalım pazartesi inşallah toparlamaya başlarız. Kendinize iyi bakın. Bol kazanç.